Evet arkadaşlar, hepinize merhaba, ben Mertcan. Ee, arkadaşlar bugün ne yapacağız? Tabii ki de D L S oynayacağız. Ekranda da gördüğünüz gibi her türlü D L S, D L Konuş artık. D L S oynayacağız. Ee, bu adam niye sarı? Onu bunu geçecek. Senaryo varmış. Zor. iki sıfır. yirmi altıncı dakikadan çevireceğiz. Ee, yapabiliriz inşallah. Serbest duruşmuş. Pas gelirim. Buradan da şuraya.
Gyökeres with the ball.
Ara pas atası atabilseydim gol bu arada. Hogan.
Really well played.
Hogan'ı ben alırım.
Oh, awful challenge. The ref has shown him a yellow card. He'll have to work on his discipline.
İki kırmızı kimin de? Bizim iki sıfır iki kırmızımız var. Kaba kuvvete başvurmuşuz ya.
Well intercepted. He's headed the ball forward. He's normally so good at tackling, but he got it wrong there.
Colin. Colin.
Well cut out.
Şöyle köse olduğu gibi bir şey tuttum. Ananın
Good challenge.
bu canı. Bellik. Hmm.
Not the best header there.
Şöyle topa çarpıyorsunuz. Sonra uzağa atıyorsunuz.
And there's the whistle.
İlk yarı bitiyor.
It's half time. Well, I want to hang on to this lead and possibly try and add to it. Should be a really interesting second half. Gyökeres with the ball.
Adamlar sıkıştırıyor. Ben nasıl gol atayım yani? Ver lan şu topu. Ver lan.
Good distribution.
Koyun bak. Yere düşme. Anayın amına koyayım Colin ya.
And out for the throw-in.
Colin ananın amına koyayım ben. Colin. Şunu atacak.
That's good link-up play.
Anladın mı Colin? Belki.
Gets it to safety.
Abi bu maç çevrilmez de.
It could be a chance here.
Gol atılır ama çevrilmez.
Can they make something of this? His team needs to find a way back into the match.
Ciddiyim, bu maç çevrilmez ya. Gol atarsın da çeviremezsin.
What a well-timed tackle. Out of the danger zone now.
Ya bir faul olsaydı keşke ya. Puh. Golden.
And he's won it back for his team.
Seninle aramızda bir fark var, var, var.
Surely now.
Çevirebilir miyim? Deneyeceğim. Deneyeceğim. Ciddiyim, deneyeceğim.
And it's two one. The game really needed that goal.
Yok de yenilmez bu maçı.
Oh, what skill. They're all trying to get that one valuable goal.
Hiçbir şekilde kazanamazsın da.
Good clean challenge. The shot's on. They've finally got the equaliser.
Ye? Hadi be. Atarım. Atarım atarım.
And the manager's making a change here.
O sonuncu golü de atarım.
Great technical ability. Confident pass. Oh, it's a clear chance.
Yes! Yes!
He's scored a brace.
İşte bu.
And we're
Arkadaşlar nasıl çevirdim maçı? yirmi altıncı dakikadan iki gol daha attık. Hayır, atma atma atma. Atacak atacak. Yes! Yes! İşte bu. İşte bu. Uf. Evet arkadaşlar, daha demin bir şey gördünüz. Reklam. Ee, reklam izleyerek para alıyorum. O yüzden şey yaptım. Bir yetmiş birlik, bir yetmişlik, yetmiş birlik kalecimiz var. Ee, seksen Çağla'nın sarısı var ya. Bir daha sarı yememeli. Tam böyle güzel ya. Transferler. Yeni bir karakter alabilirim. Ama pas ve şutu yüksek olsun ki Tamam, yeni bir maç atalım biz. Ee, sonra. Tamam. Yenerim rahat. Leris var. Kopt. Bu adam kolay ya.
Welcome to this eagerly awaited meeting of these two teams.
Dörtlü orta sahayı geçtikten sonra
So, the referee gets this match underway.
defansif orta saha tek kişi.
Both teams more than capable of winning it.
Bu da benim avantajıma gelir.
Which way is it going to go? Can he finish it? And there it is.
Gol.
Goal!
Dördüncü dakika. Bir dakika bir gol bir diyebiliriz arkadaşlar buna. Şöyle bir Mobizen'in şeyini bir hareket ettirelim.
Finds his teammate.
Ee, şöyle Çalhanoğlu. Şöyle bir pas mük.
Striker's ball.
Aa, kötü oldu. Şöyle Köseoğlu sucuğu gibi bir şey tutsak bize yeter aslında.
What an opportunity! Oh, it's a goal!
Yes, bu da gol.
That goal is
Abi Çalhanoğlu çok güzel ya. Hakan Çalhanoğlu. Arkadaşlar bu arada siz Deli Dream League Soccer yani D L S yirmi, iki bin yirmi üç oynuyorsanız size en başta hangi karakter verdi onu söylemeyi unutmayın.
passed well. To run with the ball.
Bana Çalhanoğlu verdi.
Surely now.
Faul yapsaydı keşke ya.
All away from danger.
Uçtu lan baş.
And here's a chance. Oh, it's gonna be a penalty.
Of. Penaltı.
Good gamble by the keeper there. Oh, he's got it all wrong there. A bad own goal.
<laughs>
Well, they between these days, but this own goal here is a real howler.
O golü yeniden izleyeceğim. Oradan çıktı.
Let's see the player can pick himself up after this one.
O nasıl girdi? <laughs> Kalecinin elinden direğe çarpmış. Direkten de gol girmiş. Wheeler.
It's with the striker.
Villager köylü demek.
Perfectly executed. Oh, well timed. That's nicely played. What a well-timed tackle. Oh, it's a clear chance.
Mesine kay ona.
Oh, that's great determination.
O bize şu çektiğini gördüm.
Passing with confidence.
Yanlışlıkla bastım.
He's got the goal in his sights.
dört sıfır.
Oh, that's his hat-trick. Great performance.
İşte bu. Em, geç. dört sıfır. Acaba bu maç kaç sıfır yaparım bilmiyorum.
Half time then.
Arkadaşlar videolar için özür dilerim.
Get as much action in the second half.
Yani bu videoları izlemekte mecburum çünkü oyun kendisi veriyor.
Second half, another forty-five minutes to enjoy.
Neden verdiğini bilmiyorum.
Look at that technique.
Al şunu. Ee,
No player's gone into the book yet.
ya. Ben bir keresinde kaleciye kaymıştım.
And it's a throw in.
Kalecinin içi dışına çıktı. Nasıl kaydıysam artık.
That's good link-up play. That's a terrible tackle.
Anan. Bir de öldür adamı.
Oh, and it's the first card of the day, and it's yellow.
Yat lan aşağı.
Great block by the defender. Oh, he did really well there. And he's one-on-one with the keeper. Will be disappointed.
Bacanak mısın sen? Ye yetmiş birlik adam gol atamadı.
Tactical change here then. Gets it to safety.
Doğru şey bir de defansı.
What a chance! His teammates swarm him.
Güzel, beş sıfır.
Great save, great stuff. That was his fourth goal. The opposition can't cope with it.
beş sıfır lan.
Well intercepted. The players are moving forward here.
Ben birine kayayım mı bunlardan? Ama sarı kart yemekten korkuyorum.
And with the defender now.
O Diyalon yo Çalhanoğlu'nun içinden geçti adam.
Their passing has been so accurate.
Kolay. Adama pas verdim ya. Adam da sağ olsun bana pas verdi. İyiliğimi bildi.
Confident pass. Good distribution. And this really takes the pressure off the defence. Good ball.
He. Bırak lan. Bacına. Bacına.
Finds his teammate.
Sokarım lan sana.
He showed a bit too much to the opposition there.
<laughs> Ver
Given the referee a decision to make here.
Ver yani.
Is a bad foul.
İstediğin kadar sarı ver bacana. Çalhanoğlu'na vermesin o yeter.
Adam kendine çalım attı. Adam bana yanlışlıkla çalım atıyor ikide bir.
And there we have it. Goals flying into the winning team.
beş sıfır sapladım.
While these celebrations start tonight.
beş sıfır. Ee, arkadaşlar ben şu videoyu izleyip kırk dört parayı alayım geleyim. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, geldim videoyu izleyip seksen sekiz paramı aldım. Şöyle transfer. Ah ay ya. Defans gelmiş. yetmiş yedilik. Bir defanslara bakacağım. Diallo'nun yo bacana değilmiş. He. Diallo'yla bacanın. Defansların genelde pas ve şutları düşük oluyor. Düşük düşük. Pası yüksek. Şutu da az bir yüksek. Bunlar direkt defans olduklarını şutlarından belli ediyorlar. L B L B arama arama. Hemen bir maç daha atalım. Şu benim takımım. Şu da adamın takımı. Hangimiz yener? Ben diyenler abone olsun. Rakip işte karşı Coventry, Coventry diyenler like atsın. Hemen oynayalım. Tabii ki ben yeneceğim için abone olanlar kazanabilir.
Here we are, the atmosphere just beginning to move to what surely will be an exciting game of football. Passed well. Well,
Dakika üç gol bir.
And his hard work and determination have paid off there as he finds himself on the score sheet.
<laughs> Başlar başlamaz gol.
Well read.
Oğlum benim defans ne lan?
Well intercepted.
Dep. Kaleciye döneceğim.
And it's back to the keeper.
Mendes.
Good ball.
Mendes kardeş. Şu an bunda
Confident pass.
saçma saçma denemeler yapacağım. Çalhanoğlu'yu atarım bu arada oradan oraya.
Striker's ball.
Piu.
Oğlum bırak lan. Adam yere yapıştı usta.
Well cut out.
Ne hocası abi.
Finds his teammate.
Piu.
Oh, that's well over.
Fazla attık. Bir şey olmaz lan Ercan Taner. Tener yaptım Taner yapacağımı. Ercan Taner yapacaktım, Tener yaptım.
That's good link-up play.
Şef. Şaf.
That's nicely played.
Bey. Bey. Ama.
He must score, surely. Oh, what a great goal. That goal, his second of the match.
Evet.
He's unstoppable with the ball.
Abone ol. Abone ol. Evet, bir konuş artık.
Good distribution.
Ah, ben yenerim diyenler kazandı bile. Zaten bu maçlarda hiç gol yemiyorum nedense, çok garip bir şekilde.
Good ball.
Yemiyorum değil, atamıyorlar.
The referee has to do something about it. That was a dreadful challenge. The ref has shown him a yellow card. He'll have to work on his discipline. We're only going to have one minute of stoppage time today.
Ne oldu zaten? Bacana senin intikamını alacağım lan.
That's a fantastic goal.
Alacağım oğlum intikamını.
Fantastic goal to make up the player's hat-trick. He's in fine form.
altı sıfır. Bacanan değiş lan sen.
Well, a great second half will be just as entertaining.
Videoyu kapattığıma pişman oldum. Pişmaniye oldum. Defansı kötü. Ee, hepsi altmış yedi lan bunu. Şutla pas. L B bu C F. C M gerekiyor bana. Şöyle şutu yüksek olsun. altmış dokuz. En yüksek bu. Zaten C F. Sakatlığı kaç maçmış ona da bir bakayım. Yok, şimdi bakamıyorduk doğru.
The sub is coming on to replace the injured player. League game gets back underway.
Oğlum ben o bacananın öcüsü intikamını almayacağım ha.
He showed a bit too much to the opposition there.
Almayacağım lan.
What an opportunity! He's got under that a bit too much, I think.
Bacana ne ara kala geçmiş la. Daha demin oyun baga girdi.
Well, they needed to get that one away, and they have.
C F'le L B ile kal.
Passed well.
Finds his teammate.
Bacanan için buradan bir gol.
What a goal. Fantastic stuff.
Bacanan için, bacanan bunların hepsi senin için kanka.
Four goals for this player. He's unstoppable. Time for a fresh player to enter the fray.
Brom. Bacanan seni seviyor kardeş. Seni seviyor kardeş.
Oh, well intercepted.
Vıy. Vıy.
That's good link-up play.
Bacanan için orta sahadan dener miyim? Denemem. Artık deneyemem de.
That's great determination.
Bırak da şu topu.
And coming forward with the ball.
Hua!
Well, he showed his skill.
Hua! Taylor attım.
He got under that a bit too much, I think.
Taylor atamıyor ya. Vay.
Confident pass. Good distribution. He did well to win the ball back. Well, you have to say there's not much chance of a comeback here now.
Bacanan için bir gol.
He should be doing better there.
Ah be. Duy.
Now, this could be costly. What a goal! Fantastic stuff. Solid strike there, never in doubt.
Çalhanoğlu'nu değiştireyim mi Çalhanoğlu'nu?
Time for a fresh pair of legs here then.
Yok, değiştirmeyeceğim Bonnie. Bonnie maça girmek istiyormuş. Zaten maç bitti agam yani.
He's got the ball at his feet.
Girsen ne işe yarayacak? E sen oynayamazsın, o yüzden değiştirmeyeceğim. Sen sonra değiştiririm bunu.
He got a good hand behind that.
Ben bu saniye içinde bir atar mıyım bir gol daha?
He's headed the ball forward. Oh, how unlucky. Time for a fresh player to enter the fray.
Ee, onu gol geçelim biz. altı sıfır.
Forward from the keeper.
Artı beş. altmış şansım var. Ama artık yok.
The referee puts time on the match. A great day for one team, but one to forget for the other.
Evet. Arkadaşlar.
It's five nil.
dördüncü dakikada bir, otuz altıncı dakikada bir, kırk beşinci dakikada bir, elli yedide bir, seksen ikide bir. Şöyle şurada da golü kimlerin pasıyla attığı görünüyor Çalhanoğlu'nun. Maçın anlamı da her günkü, her zamanki gibi Çalhanoğlu. Arkadaşlar ben yine şunu izleyeyim gelirim. Siz tabii bir saniye gibi göreceksiniz. Hemen izliyorum geliyorum. Evet arkadaşlar, izledim de geldim. Şöyle yeniden transferlere bakacağım.
Bir düzgün adam yok. Bir tane pası yetmiş bir buldum bir tane de. Ee, gerek yok ya. Platinum kupa. Bronz kupa. Blackburn. Blackburn Bronz kupa maçındayım. Arkadaşlar sizinle bu Black işte gümüş kupa maçında yapmadan videoyu kapatmak istemem.
Welcome to this cup game. Should be a close one, but neither team will want to go out at this stage.
Yani
Here's Taylor.
bu oyundaki bir dakika bizim hayatımızdaki
He did well to win the ball back.
otuz saniye sanıyordum. İşte kırk beş.
Confident pass.
Bu sefer çok çabuk gol atamadım.
What an opportunity! And there it is, goal!
Ama yine de sekizinci dakikada golümü eksik etmedim.
The players are eager to get the game going again.
Depar. Ayala.
That's good link-up play.
Buna çok fark atamayacağım. Blackburn gerçek bir takım.
Finds his teammate.
Gerçek adam oynuyor yani. Online bir oyuncu oynuyor.
And that's well wide.
Topa çağırıyorsunuz. Uzağa atıyorsunuz. Böyle kafa topuna kalkıyorsunuz. Rakibiniz düştü ya.
Oh, that's great determination.
Doğru yöndesiniz.
Is this the moment?
Nedense Çalhanoğlu'nunkini o mesafeden tutamıyorlar ama normal oyuncularınkini tutuyorlar.
Let's see what comes of this then.
Anlamadım ya. Neden acaba?
Aim towards a penalty spot.
Whee!
Good save.
Ya. Atamadım. Falsoya bak.
Good distribution.
Puh. Kaleci atacak. Uzak. Uzaklaş ya. Kaminski. Kaleciler Kaminski. Reyna'ya attım. Reyna geri attı. Reyna. R.
Well intercepted. Defenders are looking to the assistant, but the flag stays down.
İlk kez Çalhanoğlu'nun şutunu tuttu la. yetmişlik falan kale, yetmişlik kaleci falan ha.
Nice play.
Büyük ihtimal. Travis git.
Good ball.
Git. Git git. Gol bu.
The assistant's kept his flag down.
Bu gol.
He's onside.
His teammates love him, and rightly so.
Yes.
Great stuff. That goal is second of the match.
Geç. Maç kaç dakikada bitiyor onu öğrenmek istedim. altı dakikada bitiyormuş. Buraya atacağını biliyorum çünkü hep oraya attı.
Oh, well timed.
Adama pas ver. Arkadaşlar videoyu
He's so skillful on the ball.
açmayı unutmuşum. Açtım sanıyordum ben de, evet arkadaşlar devam ediyoruz falan dedim.
Here's Taylor.
Yani mal mal hayaletlerle konuşmuş oldum. Bir şey yok ama kaleci alıyor.
Eases the pressure.
Kalinski. Yani topu o kadar da uzağa atmasına şaşırdım.
Well played.
Genelde o kadar uzağa atmıyor. Al.
Well cut out. That's nicely played. Surely now. And this player's on form.
Gol üç sıfır.
Three of the best for him. And his teammates will join him to start the celebrations.
Değiştir Baston Boni.
Great goal there. And the manager's making a change here.
Boni'yi hiç oynatmadım. Oynatasım var. Oyun dondu.
The captain then
Oyun dondu daha demin ya. Gomez.
is Taylor.
Mes değil bak. Seyli değil. Zeyli. Bir de o garip bir o.
Good clean challenge.
Travis Taylor. Ayala.
And here's a chance. Oh, look at their celebrations. What a goal. And it's a fantastic finish off the woodwork there, giving the goalkeeper no chance whatsoever.
Arkadaşlar üst direk sesini duydunuz mu? Üst direk sesini duydunuz mu?
And the manager's making a change here.
Üst direğe çarptırdım. O kadar güçsüz de olamazsın ya.
Is Taylor. They're coming forward with the ball. Oh, he gave the goalkeeper no chance.
<laughs>
Solid strike there.
Kaleye gömdüm adamı.
Never in doubt. Time for a fresh pair of legs here then.
Adamı kaleye gömdüm.
He's read that one absolutely perfectly. He failed to connect with that tackle. That's into the side netting. Goal kick.
Taylor düz vuramadığı için şey oluyor.
Senses the danger and gets it away.
Taylor işte şutu düşük ya.
That one has gone out of play.
O yüzden tam tam yerine atamıyor. Güzel atamıyor değil de güzel atıyor ama tam yerine atamadığı için gol olmuyor.
Passed well. Great pass.
altı dakika değilmiş. Beckley kendisi düştü abi.
Oh, determined challenge there.
Topa takıldı.
We're into time added on now.
Onu da alma be, onu da alma be.
Here's Taylor.
Yanlış attım. Oradan çeksem goldü bu arada. Gomez'i
The referee calls time on the match. A great day for one team.
evet. Size
One to forget for the other.
gümüş kupayı kazanmanın.
It's five nil.
Arkadaşlar ben hemen video izleyip geliyorum. Arkadaşlar maç bitti, geldim. Arkadaşlar bir dakika, babam arıyor. Ben bir babamla konuşayım, geliyorum. Arkadaşlar videoyu burada bitirmiş olmak üzere. Görüşürüz. Arkadaşlar bu arada abone olup like atmayı unutmayın. Bay bay.